Merhaba, bu videonun konusu karizma. Doğuştan mı, sonradan mı elde edilir? Karizma genel olarak bir kişinin doğal çekiciliği, etkileyiciliği ve başkaları üzerinde bıraktığı güçlü izlenim olarak tanımlanabilir. Bu özellik sosyal etkileşimlerde önemli bir rol oynar ve karizmatik bireyler insanları etkileme ve liderlik yapma konusunda belirgin bir avantaja sahip olurlar. Ancak karizmanın doğası üzerine yapılan tartışmalar onun doğuştan mı yoksa sonradan mı kazanıldığı konusunda farklı görüşler sunmaktadır. Örneğin dışa dönüklük, kendine güven ve empati gibi özellikler karizmatik bireylerin yaygın olarak sahip olduğu özelliklerdir. Bu durum karizmanın bir ölçüde doğuştan gelen bir özellik olabileceğini düşündürmektedir. Ancak karizma sadece doğuştan gelen bir özellik değil, aynı zamanda geliştirilebilir bir yetenek olarak da görülmektedir. Kişisel deneyimler, eğitim ve sosyal etkileşimler karizma üzerinde önemli bir etkiye sahip olabilir. Örneğin bir yöneticinin liderlik becerilerini geliştirmesi, etkili iletişim teknikleri öğrenmesi ve insanlarla sağlıklı ilişkiler kurması onun karizmatik bir lider olabilmesine katkıda bulunabilir. Örneğin bir yöneticinin liderlik becerilerini geliştirmesi, etkili iletişim teknikleri öğrenmesi ve insanlarla sağlıklı ilişkiler kurması onun karizmatik bir lider olmasına katkıda bulunabilir. Bu bağlamda karizma hem genetik bir miras hem de öğrenilen bir davranış biçimi olarak değerlendirilebilir. Karizmatik bireylerin bazı belirgin özellikleri vardır. Karizmatik insanlar düşüncelerini ve duygularını açık ve ikna edici bir şekilde ifade etme yeteneğine sahiptir. Konuşmaları dinleyicileri etkileme ve onlarla bağ kurma konusunda güçlüdür. Kendine güven, karizmanın temel taşlarından biridir. Karizmatik bireyler kendilerine ve yeteneklerine olan inançlarıyla çevrelerindekilere güven verirler. Başkalarının duygularını anlama ve onlara saygı gösterme yeteneği karizmatik insanların en önemli özelliklerinden birisidir. Bu onları daha ulaşılabilir ve sevecen kılar. Karizmatik bireyler sahip oldukları hedeflere ve değerlere büyük bir tutku gösterirler. Bu tutku başkalarını etkileme ve motive etme konusunda güçlü bir araçtır. Göz teması, açık duruş ve uygun dokunma gibi vücut dili unsurları karizmatik insanların etkisini artırır. Bu tür davranışlar samimi ve güvenilir bir imaj yaratır. Karizmatik bireyler çevrelerindeki insanlar üzerinde derin bir etki bırakabilirler. Bu etki çeşitli şekillerde kendini gösterebilir. Karizmatik liderler ekiplerini motive etme ve onlara ilham verme konusunda üst düzey bir yetenek sergilerler. Örneğin Steve Jobs gibi karizmatik liderler yenilikçi düşünceleri ve karizması sayesinde ekiplerini başarıya götürebilmişlerdir. Karizmatik insanlar sosyal ortamlarda daha fazla dikkat çekerler.
İnsanlar onlara daha fazla ilgi gösterir ve onlarla etkileşimde bulunmak isterler. Karizmatik bireyler başkalarına ilham verme kapasitesine sahiptir. Bu, toplulukları harekete geçirebilir ve ortak hedefler etrafında bir araya getirebilir. Özetle karizma karmaşık bir kavramdır ve hem doğuştan gelen özelliklerden hem de sonradan öğrenilen davranışlardan etkilenir. Karizmatik insanlar etkili iletişim, empati, kendine güven ve tutku gibi özellikleriyle başkalarını etkileme gücüne sahiptirler. Bu yetenekler onları liderlik pozisyonlarında ve sosyal etkileşimlerde öne çıkarır ve çevrelerindeki insanları olumlu yönde etkilerler. Evet, bu videonun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.